Selamlar millet. Bugün abimle elli liraya random hesap alacağız. Bakalım kimin hesabı daha iyi olacak.
Evet dostlarım, şu anda elli liraya en iyi Radiant hesap, bu sitede görmüş olduğunuz gibi en iyi hesabı alan çekiyoruz. Bu arada altmış liraymış. altmış liraya en iyi hesabı alan çekiyoruz arkadaşlar. Şu anda gireceğiz. kırk skin garantili bir hesap satın alacağız. Hangi hesap daha iyi çıkarsa diğerine kitleyecek arkadaşlar parayı. Challenge başlasın. Good luck, have fun. Evet, şöyle hemen bir inceleme yapalım. Skin miktarı kırk skinden üç yüz skin'e kadar varmış. R P oranları, R P çıkma ihtimali var. Ve arkadaşlar not, aşağıdaki notları kesinlikle okuyun. Sonra bana gelip böyle böyle yazmayın. Skin çıkmama olasılığı yok arkadaşlar. En az kırk tane çıkıyor bunlardan kesin bu arada. yedi yirmi dört canlı destek var ve hesapların e-postaları onlara ait değil. Yani hesaba girdiğinizde hesabı bir başkası girebiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun ama bir hafta hesap sizde kalabiliyor. Arkadaşlar zaten günümüzde şöyle sitemize geldiğimizde günümüzde bir yemek yemek, Enes'le o gün yemeği yediğimizde iki yüz lira vermiştik. Şöyle yirmi liraya otuz liraya hesaplar gayet güzel alınabilir, denenebilir, bir hafta oynanabilir hesaplar var. Açıklama kısmında link var. Bir bakın derim. Bu arada Discord'larında da çekiliş yapıyorlar. O çekilişe de katılın diyorum. Ve şimdi videoya geçiyoruz. Evet, şimdi oyuna geçtik. Şu anda Icebox map'i geldi. Rain oynuyoruz. Adam var burada bizim çocuk giderken. Oğlum solda adam gelecek. Güzel. Bekledik, vurduk. Evet, şimdi ikinci elden Vandal'ımızı alıyoruz. altmış liralık hesapla şu an elimdeki ejder kaplan bıçağı, yanlış anlam. Evet, yanlış söylemediysem bu bıçak var ve bu Vandal var. Bakalım, bu Vandal'ı seviyorum. Güzel vurduruyor ama Vandal arkadaşlar. Şimdi hemen arkada mı? Hesaptaki tüm skinleri size göstereceğim bu arada. Umarım Enes'inkinden iyidir. Yoksa çünkü yüz yirmi lira kilitlenecek bana. Flash pick alacağım.
Ne görecekler ki?
Flash da pick alıp burada.
Bir düşman kaldı.
Bye bye Reyna. Daha büyük ihtimal C T.
Ne görecek?
Abi kör vuruyor. Eray'ım vallahi kör vuruyor. Yemin ederim kördü arkadaşlar ya.
Beşli bela.
Güzel. Let's go, let's go. Arkadaşlar şimdi en sonunda da hesabı size gösterdiğimde bir değerlendirme falan yapacağız. Bu arada Vandal'da silah var. Marshall'da Fatih var. Operatörde güzel skin var. Phantom'da da skinler var. Böyle paralı skinler. Bıçakta var bir tane Ejder Kaplan. Hani altmış liraya arkadaşlar zaten günümüz Türkiye koşullarında artık bir Burger King yetmiş beş lira olmuş. Hani şaka gibi. altmış liraya yemek bile yenmiyor. O yüzden hani bence uygun fiyatlı. Fa-, daha farklı otuz lira hesaplar falan da var.
Bir düşman kaldı.
Onu da vursaydım Eray çok iyi olurdu. Evet, çayımızdan büyüdüm.
Böcek.
Oğlum bak bu Brimstone'un kafasına var ya Eray, gördün mü?
Bir düşman kaldı. B'de düştü. Bir düşman.
Bir düşman kaldı.
Ben trolledim. Ben trolledim burada. Bayağı trolledim burayı arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, Miss Master kardeşim enti.
Spike A. Tek tabanca.
Dostlarım bir de iyon operatör var şu an hesapta. Gayet iyi. İyon operatör olması, operatör skin olması hoşuma gitti benim hesapta. Hesaba değer katıyor operatör skinleri. Evet, Şerif'le çıkıp bir tane atıp geri dönmek istiyorum. Öl kanka sen. Sen öyle bir... Bu Brimstone var ya, iki direkt çat atıyor kafası.
Bir düşman kaldı.
Nice, Brimstone öldü. Arkadaşlar bu arada geçenki videolardan birinde ne bu Enes'le dışarıda çektiğimiz videoda Enes nasıl ödeyecek yazmışsınız. Enes benden zengine kadar. Haberiniz olsun. Reis'e attım neydi öyle? Ve Discord'da artık çekilişleri Discord'da yapacağım arkadaşlar. Çekiliş sitesi otuz lira olmuşa kadar yapamıyorum.
Bir düşman kaldı.
Bay bay. Gel gel. Nice, good job. Oo, bu skin vardı çok eskiden. Ne zamandır görmüyorum bu skin'i. Yemin ederim ne zamandır görmüyorum lan. Oha.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal. Güzel. Buranı da aldık. Ben Reyna'yım. Beni kaldırması çok daha mantıklı ama. Abi onu beni beni kaldırdı lan.
Bir düşman kaldı.
Nasıl kilitlendi? Nasıl kilitlendi o aim?
Son sayı.
Seviyorum bu Phantom'ı bu arada ya. Oyuncak Phantom'ı severim arkadaşlar. Ya benim tek dileğim şu an şu an hani gündüz gündüz götüme yüz yirmi lira girmesin. Yani mütevazı olamayacağım. Yüz, götüme yüz yirmi lira girmesin. N S iki kötü çıksın ya. Direkt böyle N S iki karttan drink bana I B A N atayım hemen. Haydi haydi lütfen. Vuramadık. Olsun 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 olsun. Enti enti enti.
Bir düşman kaldı.
Bay bay. Tek yiyeceğim bu arada, pikleyeceğim.
Hızlı bitti.
Thanks for the game.
Savunucular kazandı.
Arkadaşlar hesabı göstereceğim şimdi. Güzel bir oyundu. Hemen şimdi hesabı gösteriyorum. Evet dostlarım, şimdi de görmüş olduğunuz gibi hesabımız bu. Evet, burada Vandal'da güzel skinler var görmüş olduğunuz gibi. Şöyle Vandal'da hani böyle yani beş tane skin falan var. altmış lira alıyoruz sonuçta. Çok para değil altmış lira günümüzde. Phantom'da böyle görmüş olduğunuz gibi dört tane Phantom falan var. Marshall. İnanılmaz güzel bir Marshall. Operatörde dört tane operatör var. Güzel güzel, canınız sıkıldım değiştirebilirsiniz. Yok bakın bıçaklar hani arkadaşlar bakın daha demin de dediğim gibi altmış liraya bir şey yenmiyor bile artık. Alın bir hafta deneyin, bir hafta garantisi var hesapların. Bu arada sonradan e-posta değişebilir mi bilmiyorum. Bir hafta garantisini veriyor site sizlere. Aşağıda açıklama kısmından bir bakabilirsiniz. Bakın bu bıçak falan da çok güzel yani, anladınız mı? Bu bıçak güzel, o bıçak güzel, bunlar güzel. Baya güzel. Şimdi Enes'e geçiyoruz.
altmış liraya aldığımız hesaba bakalım arkadaşlar, girdik. Bu arada bu nasıl hesap? Bir saniye. Oo. Bir şey söyleyeceğim. Bu hesap aşırı iyi değil mi? Arkadaşlar Ejder Allah bilir ne güzel skinler var bunda şu an.
Desenlere bakın. Phantom'da bu var. Bu iki. Sesini biraz arttıralım. Arkadaşlar garanti olarak kazandım altmış liraya, nasıl bir hesap bu? Abime hesapları kilitledik, garantisini verebilirim. Bam, zıkıp hesap ya. Benim ana hesabımdan iyi yani, nasıl altmış liraya? Arkadaşlar bu arada hesaplarda kırk skin garanti. kırk skin garanti. Ve böyle şanslıysanız güzel skinler çıkabilir. İntikam vakti bitch. Gel lan o. Bam.
İndirdim.
Ah be. Arkadaşlar bu arada asil Phantom aşırı güzel bir silah deseni. Neye göre. Hadi yoluna. İpte vururum oğlum seni. İp atlarken vururum seni. Adamı maymun ettik arkadaşlar. Şu an çok mutluyum çünkü abim bu hesabı geçemez. Abime kilitlettim. Acet yine aynı senaryo mu bebiş? Evet. Birinci olmak istiyorum. Sky senden nefret ediyorum. Bırak peşimi artık. Aim kilitleniyor gibi ha. Vallahi aim yakıyor ha gereksiz bir şekilde. Sana bıçak atacaktım. Aynen ya. Neredesin lan? Arkadaşlar şu an birinci olmak falan umurumda değil. Şu Sky'ı bulmak istiyorum. Aimleş oldu orada bir saniye. Sky! Allah kahretsin, herkese vurduk. O öyle atılır mı Sky?
On öldürme.
Sky, son killim sen olmalısın.
Gel.
otuz bir killimiz var. Ha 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 ki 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 ki.
Viper indi.
Arkadaşlar hepsi yaklaştı bana. Kafayı yiyeceğim. Şöyle vurursun zaten, gel.
Gelin lan. Önümde öldü bak bir de. Vallahi bu adamın benimle alıp veremediği var ha. Ya ona kill otuz sekiz kill mi Sova, ne yapıyorsun? Arkadaşlar, önemli olan kill değil, hesabın güzelliği. Ve şimdi bakalım hesabımda neler varmış. Arkadaşlar hesabımız altın üçmüş. Bakamadığım daha çok skin varmış. Bu hesap altmış lira düşünün. Ve bu, bu konularda çok şanslıyım cidden. Bıçaklara tıkladım. Yağmacı, Yelpaze, Kelebek, Oni, Deli Pop, Asil, Fatih. Yok bu Fatih değilmiş. Şakıyan Çelik'miş, Çakıyan. Arkadaşlar bakın kaç tane bıçak saymayı unuttum. Phantom, Blastix, Deli Pop, Oni, Ion. Öf, abim beni geçsin. Beni geçsin, helal olsun. Vandal'da Yağmacı, Ejder, Glitch Pop, Prime var da var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Frenzy, Ghost, Şerif, bu silahlarda da skinim var. Hesabım harika. Şimdi videonun sonuna geçiyoruz.
Evet dostlarım, Valorant Radiant hesap aldık biliyorsunuz iki tane yüz yirmi liraya ve gerçekten kırk skin garanti vardı benimkinde, seninkinde de vardı. Enes'inkini ben gördüm. Ben harbiden cenabetim bu konularda aga.
Öde.
Hani şimdi Enes'in kartı elinde, benim kartım elinde. Enes'e geçenki videoda Enes nereden para ödeyecek gibi bir şey demişsiniz. Harbi Enes benden zengin. O kartında benden daha çok para var Enes'in. Bundan iki tane almıştım yüz yirmi lira. Hiç şey yapmama gerek yok. Zaten benim kartımını almıştık. Ya Enes'in bana para atmasına gerek yok. Bedavadan Enes'e hesap almış oldum. Enes'in hesabı gerçekten muazzam. Hani üç yüz skin'e kadar varmış. Harbiden de mesela benimki kırk beş elli skindi ama seninki aşırıydı.
Arkadaşlar
Şans meselesiydi ve hani çok şanslısın. You're so lucky. I don't know actually. Videoyu beğendiyseniz video like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Site açıklama kısmında var, bir bakın derim. Bunları da okuyun bu arada, her şeyin dikkatlice. Hoşçakalın. Bay bay.